Çok saçma teklifler aldım ve sonucunda bu geldi oğlum. Yani <laughs> bilmiyorum. Bu oyun tarihindeki en iyi tekliflerden biri olabilir. Diyorum niye böyle bug'a girdi gibi. Al al. Yani siz de almadıysanız olun alın. Beleş bir elmas vardı. Onu alınca altın geliyor. Sonra yeni şeyler geliyor, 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 geliyor. No problem. Ve elmasım geri geldi şu an. Hiçbir şey kaybetmedim oğlum. Çok saçma bir şey oldu. Ben anlamadım. Ama olsun, mutluyum. Dog'a bir sürü, yani Dog çok sevdiğim bir karakter. Resmen tüm her şeylerini toplamaya çalışıyorum. Kostümlerini falan. Bu benim için çok iyi oldu. Bir hiper şarj şeyleri yok o kadar. Bu karakter ilk geldiğinde oğlum ben bunu almıştım. Pin setini almıştım. Bunlar hariç. O zaman çok mücevher yoktu. Neyse. İyi. Siz de alın oğlum bak. Kaçırmayın. 10 altına 149 elmaslık kostüm. Bay bay.